İl Genel Meclisi'nde 2026 yılı bütçe görüşmeleri devam ediyor. Oturumlarda kamu kurum amirleri yıl içi kurum faaliyetlerine ilişkin meclis üyelerini bilgilendirmeye devam ediyor. İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'nün faaliyetleri hakkında İl Müdürü Bilal Öztürk açıklamalarda bulundu. Öztürk, olası İstanbul depreminde Isparta ekiplerinin çalışma sahasının Sultanbeyli olacağını ifade etti.
Yıl içerisinde 26 Kasım 2025 yılında Marmara bölgesinde İstanbul deprem tatbikatı gerçekleştirilecek. İlimizdeki bu kapasitemizle o bölgeye intikal edeceğiz. Isparta AFAD olarak 4 çalışma grubunda Türkiye Afet Müdahale Planı'nın yerel düzey planında bizler 4 çalışma grubundan sorumluyuz. İlçemiz ise Sultanbeyli. Olası Marmara depreminde İstanbul'da Isparta ili olarak biz Isparta'ya müdahale edeceğiz. Oradaki gerekli çalışmaları yürüteceğiz. Eğitim ve farkındalık için kullanmış olduğumuz malzemelerimiz, afet çantalarımız, çocuklarımız için balon, bileklik gibi malzeme alımları yapıldı.
İl Müdürü Öztürk, olası bir afet durumunda Isparta genelinde 90 binin üzerinde barınma ve toplanma alanı olduğunu kaydetti.
Toplanma alanlarını direkt E-Devlet üzerinden görebilirsiniz. Tüm ilimizdeki toplanma alanları belirli. E-Devletinizden de bakabilirsiniz. Aynı zamanda bu faturalarınıza da geliyor. Toplanma alanlarının dışında özellikle bizim oluşturmuş olduğumuz toplanma barınma alanları hem ilçelerimizde hem ilimizde, şu an rakamları yanlış söylemek istemiyorum ama yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 65 bin civarında bir toplanma ve barınma alanlarımız var merkezde. 25 binin üzerinde de ilçelerimizde yapmış olduğumuz planlar var.
Yeni yapılacak Afet Acil Durum Müdürlüğü hizmet binası hakkında bilgi veren Öztürk, bir yıl içinde yeni binaya kavuşma hedefinde olduklarını dile getirdi.
Geçen ayın 31'in yani 31 Ekim saat 10'da EKAP üzerinden açık ihalemizi gerçekleştirdik. Firmamız belirlendi. Şu an yasal süreyi bekliyoruz. Allah izin verirse Aralık ayının ilk haftası, yani İstanbul tatbikatından döndükten sonra sözleşmeyi yapmayı hedefliyoruz. Sözleşmeye istinaden de çalışmaları başlatıp bir yıl içerisinde yeni hizmet binamıza kavuşmayı istiyoruz. Burada Afet Yönetim Merkezimiz, Arama Kurtarma Hizmet Binamız, yeni İl Müdürlüğü binamız, işte eğitim alanlarımız, lojistik bir kampüs içerisinde güzel bir alan oluşturacağız. Bu da Isparta'mız için hayırlı olmasını temenni ediyorum.